Cümleten selamünaleyküm dostlar. Yeni konu ve gündemlerle tekrar beraberiz. yirmi Eylül. Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan ve Yunan Başbakan Mitsotakis yirmi Eylül'de buluşuyorlar. Nerede? New York'ta. Birleşmiş Milletler Genel Kurul Zirvesi kapsamında ikili heyetler arası görüşmeler de yapılacak. Bu kapsamda Sayın Erdoğan Miço'yla görüşme yapılacak. Şimdi Mitsotakis hazırlanmaya başladı. Mitsotakis kafasından dumanlar çıkıyor. Niye? Çünkü Ege Denizi'nde, Adalar Denizi'nde, adalarda, Akdeniz'de, Doğu Akdeniz'de işler hiç de istediği gibi gitmiyor. Kıbrıs'ta hiç gitmiyor. Buna dur demek için Mitsotakis çok büyük hazırlık yaptı. Gelsin bakalım nasıl dur diyecek. Şimdi esasen yirmi Eylül'deki Birleşmiş Milletler Zirvesi'nde Yunanistan-Türkiye görüşmesi önemi yok. O bizim için değil. Esas görüşmeler Türkiye-Amerika arasındaki, Erdoğan-Biden arasındaki büyük zirvede olacak. Bakalım bu görüşme gerçekleşecek mi? Çünkü önümüzde bir İsveç sorunu var. İsveç NATO'ya girmek için Erdoğan ön şartlı tamam dedi. Son söz Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde. Amerika F on altıları vermemek için, esasen biz Amerika'ya verdiğimiz o paraları geri kurtarmak için F on altı istiyoruz. Çünkü F otuz beş programından çıkarılmıştık. E, verdiğimiz halihazırda F otuz beş paraları vardı. Onu geri almak için bari bize F on altı verin diyoruz. Şimdi bunlar da Johnny'ler de F on altıları İsveç'e endeksliyor. Türkiye İsveç onay verirse ben de F on altıları veririm. Tabii verirse bla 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 işte. İşin o bir tarafında Türkiye-Rusya görüşmesi ve Türkiye-Türkistan dünyasının da Birleşmiş Milletler'de bir araya geleceği iddia ediliyor. Çok kritik ve önemli gelişmeler yirmi Eylül'de Amerika'da. Bilal Feyza sizin için bu gündemi takip edeceğim. O zaman ne diyoruz? Ey Zirtaki, çok heyecanlanma. Biz doğru bildiğimiz yoldan şaşma yok. O yola ulaşıncaya kadar belki iki ileri bir geri gidiyoruz ama hep ileri. Daim ileri. Devam. Yunanistan'la devam ediyorum. Yunan'da kamuoyunda, Yunan parlamentosunda önemli bir konuşma. Esasen bu Yunan parlamentosundaki konuşmalar bizi de ilgilendiriyor. Ne mi? Yunan milletvekili parlamentoda yaptığı açıklamada Yunan kitaplarını göstererek, ders kitaplarını, bu kitaplarda dünyaya, materyalist düşünceye düşkünlük, materyalist düşünce, paraya tapma adeta hep bunlar öğretiliyor, aktarılıyor. Yunan kültürüne ait, Yunan geleneklerine ait, Yunan inancına, Ortodoks inancına ait hiçbir değerden bahsedilmiyor. Çok çok küçük bahsediliyor. Hani Yunan milli günleri, Yunan'ın anma günleri, Yunan'ın dini günleri falan, bunlar öylesine geçiştiriliyor. Yoklar bile. Ama ve lakin dünyada nasıl para kazanılır, ne tür işler yapılmalı, neler yapılmalı, işte Amerikan Hollywood filmlerinden örnekler, abudik gibidik örneklerle kitaplar hazırlıyorlar ve bunu da bizim neslimize aşılıyorlar diyor Yunan milletvekili. Yani şimdi sevgili dostlar, Yunan bu pencereden bakıyor. Biz bunu alıp aynı kalıpla Türkiye'ye uygularsak, evet maalesef bizde de çok sıkıntılı olan kitaplar var mı? Var. Bizde de çok sıkıntılı olan durumlar var mı? Var.
Yunan penceresi, Türk penceresi esasen ortak bir pencere. Yunan diyor ki eğer ki biz gençliğimize Ortodoks inancını aşılamazsak, Yunan geleneklerini, göreneklerini aşılamazsak, Yunan dini günlerini, milli günlerini aşılamazsak önümüzdeki elli yıl içinde dünyada paraya tapan, sadece para için çalışan, vurgun yapmaya çalışan, kısa yoldan köşeyi dönmeye çalışan bir nesil ortaya çıkacak. Materyalist bir nesil ortaya çıkacak. Hiçbir şeye inanmayan bir nesil, sadece dünyaya inanan ve tapan bir nesil ortaya çıkacak. Türkler bizim dalağımızdan girecek, böbreğimizden çıkacak diyor Yunan milletvekili. Çünkü önümüzde Ege Adaları, Adalar Denizi, adalar problemi var. Akdeniz, Doğu Akdeniz problemi var ve Türklerin tekrardan eski o ihtişamlı günlerine dönme ve topraklarını genişletme hayali var. Bizim gençliğimiz inançlı, imanlı olmazsa Türkleri nasıl durduracağız diyor Yunan. Yunan böyle diyor. Biz de sevgili dostlar inancımızı, imanımızı en güçlü şekilde tutmalıyız ki ve dahi bunu eğitim sistemimize, gençlerimize, Türk milletinin geleneğini, göreneğini, örfünü, adetini ve dahi inançlarımız noktasında tam bir adım atmazsak bizde de bu tür problemler olabilir. Ama şu var sevgili dostlar, elhamdülillah Allah bizleri öyle bir yarattı ki bizler Allah'ın askerleri, daim muzaffer milletimiz. Arada şöyle bir yoldan sapmalar olsa da konu vatan olunca, konu bayrağımız olunca, konu milletimiz olunca karşımızda kimseye ama kimseyi tanımayız. Ama yine de tedbiri elden bırakmamalı. Gençliğimizi, geleceğimizi o şekilde ilahi kelimetullah yolunda hedef misak-ı milli, hedef kızıl elma diyen bir nesli hazırlamalı, yetiştirmeli. Geleceğimiz umutlu ve dahi güzel olacaktır Allah'ın izniyle. Geçiyorum Mısır'a. Sisi, Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı davet etti ama Erdoğan reddetti. Hayır, Mısır'a gelmiyorum dedi. Ne oldu? Geçtiğimiz günlerde Sayın Erdoğan ve Sisi'nin bir araya geldiği Hindistan'daki zirvede sevgili dostlar Sisi Erdoğan'ı Mısır'a davet etti ama Sayın Erdoğan yaptığı açıklamada önce biz sizi Türkiye'ye bekliyoruz, ardından biz de Mısır'a, Kahire'ye geliriz dedi. Şimdi burada Türk devlet haklı. Sağlam bir şekilde adımlarımızı atıyoruz. Çünkü Sisi Türkiye'ye önce gelecekti ama kuş uçtu, hava şaştı, yağmur yağdı, kar tipi oldu, hava çok sıcaktı dedi. Bahaneler uydurdu ve Türkiye'ye gelmedi. E sen Türkiye'ye gelmediysen gelecektin, gelmekten vazgeçtin. E biz de hemen öyle kolayına gelmeyiz. <laughs> Ha, belli olmaz, bir bakarsınız ki Sayın Erdoğan der ki evet Mısır'a gidiyoruz. Olur mu? Olur, olur. Olmaz mı? Olmaz, olmaz. Ama ve lakin şu var sevgili dostlar. Türk milletinin âli çıkarlar noktasında Türk devlet haklı. Türkiye-Mısır normalleşmesi, bu adımları atmalıyız ve dahi atıyoruz. Çünkü Akdeniz, Doğu Akdeniz ekseninde değişen dengeler ve düzenler içinde bize karşı ittifaklar kurmaya çalışıyorlar. Bizim uzaklaştığımız ülkelerle Zirtakiler ve diğerleri iyiden iyiye yaklaşıyorlar. Bu yakınlaşmayı engelleme, en azından bize karşı olan ülkeleri azaltma babında adımlarımızı ve hamlelerimizi atıyoruz. Türkiye-Mısır M E P alanı ilan edildikten sonra o zaman varın görün siz cümbüşü.
Bakarsınız Erdoğan ve Sisi bir de Amerika'da bir araya gelirler. Birleşmiş Milletler görüşmeler kapsamında. Olur mu? Olur, olur. Geçiyorum can kardeş Azerbaycan'a. Karabağ, Ermenistan, İran, Rusya, Amerika, Fransa, Türkiye. Son durum nedir? Karabağ cephesinde son durum, son haberler neler neler. Neler mi? Azerbaycan Ermenistan'a son ultimatomu verdi. Son mesaj gönderildi. Azerbaycan Başkanı Sayın İlham Aliyev Ermenistan Başkanlığı'na gönderdiği mesajda bizim barış antlaşma şartlarımız budur. Bu antlaşma şartlarını kabul ettiniz, ettiniz. Etmezseniz gereğini biz zaten yapacağız mesajı verildi ve Paşinyan'dan Aliyev'e mesaj: tamam, biz bunu aldık, Ermenistan olarak inceleyeceğiz, bakacağız, en kısa sürede Azerbaycan'a hemen cevap vereceğiz. Bak Paşiciğim, çok bekletme, zaten dura dura bekleye bekleye artık sabır taşı çatladı, artık sabrımız yok. Zengezur mengezur komple Erivan'a kadar gelirik evelallah, çabuk çabuk. O bir taraftan dün akşam saatlerinde Ermenistan'da önemli bir gelişme yaşandı. Ermenistan Roma Hukuku Antlaşması'nı kabul etti. Bu ne ki ya? Ne demek oluyor bu? Bu sevgili dostlar, Avrupa Birliği'nin, Amerika'nın, İngiltere'nin öncülüğünde çıkarılan Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin yeni bir sözleşmesi Roma Sözleşmesi olarak geçiyor. Bu bağlamda Putin Ermenistan'a gelirse tutuklanacak. Ve sabah Ermenistan savcılığı yaptığı açıklamada Putin eğer ki Ermenistan'a gelirse tutuklayacağız dedi. Uh! Yürek mi yediniz da? <laughs> Bu neyin gazı? Fransa, Amerika size fazla mı gaz verdi? Ne oldu lan? Neye coştunuz? Putin de çok korktu. Ay, ay ben Ermenistan gitmeyeyim, Erivan'a gitmeyeyim, beni tutuklayacaklar. Arkadaş hani tamam Moskov Moskov sevmiyoruz ama Rusya, Putin istedikten sonra tankıyla, topuyla, tüfeğiyle Ermenistan'a girer. La oğlum manyak mısınız daşnaklar? <laughs> Evet evet manyaklar. İyice manyadılar. Çünkü Johnny ile fingir fingir iş çeviriyorlar. O bir taraftan Perslerle. Ve bugün Milli Savunma Bakanlığı kaynaklarından yapılan açıklamada sevgili dostlar, Ermenistan tarafı durmadan tünel kazıyor, durmadan mevzi kazıyor, durmadan yığınaklar yapıyor. Bu ihlallerin en büyük göstergesidir. Ermenistan daşnaklar rahat durmuyor, kaşınıyorlar. Evet, hazır mısınız? Sefer başlamak üzere. Allah Allah diyerekten o sefer başlanacak. En son herhalde Sayın Aliyev'in Ermenistan'a gönderdiği barış antlaşma şartlarımız budur babındaki mesaj, onun cevabı bekleniyor. O cevabın ardından Daşnak sürüsüne gerekli dersler tamamen uygulamalı olarak gösterilecek. Bak yavrucuğum, bu mamle, bu mamce, bu da sizin için geliştirdiğimiz mamte, mamtıpa, böyle ha böyle okkalı bir şey. Beğenmediniz? O zaman mamdelerimiz var, mamdaşnaklarımız var. Onlar ne mi? E vallahi onlar sürpriz. E şimdi söylersek sürprizi kaçar. Uygulamalı göstereceğiz. Akıllanmazsanız. Haydi bakalım, süre doluyor, Zengezur yükleniyor. Tik tak tik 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 tik.
Güm! Türk buldozeri, Türk yumruğu geliyor. Ve geçiyorum adalarımız. on iki adalar, Rodos, Girit, Kerpe, Midilli, tüm adalarımız. Batı Trakya adalarımız. Rodos'ta Türk Büyükelçi'ye muhteşem karşılama. Elhamdülillah. Ne diyorsun ya Bilal Feyza? Nasıl? Ne oluyor? Yunanlar bizi düğün dernekle mi karşıladı? Yok yok. Yunan bundan alakası yok. Arkada fotoğrafları görüyorsunuz. Türkiye'nin Atina Büyükelçisi Rodos ve İstanköy, yani Yunanların deyişiyle Kos Adası'na ziyarette bulundu. Bu ziyaret kapsamında Rodos'ta yaşayan Türk kardeşlerimiz ve İstanköy'de yaşayan Türk kardeşlerimiz büyük bir coşkuyla Türk Büyükelçisini karşıladı. Şimdi bakın, bu haber küçük bir haber gibi durabilir. Bizim ulusal basın bunu gündeme dahi almayabilir. Onlar börtü böcek gösterebilirler. Ama ve lakin Bilal F Z A için ve benim takipçilerim, sizler, siz değerli dostlar için bu önemli bir haber. Bu orada yaşayan kardeşlerimize önemli bir mesajdır. Sizinleyiz, yanınızdayız. Biz adalardaki Türk kardeşlerimizi unutmadık. Ha, belli bir süre maalesef irtibat kesildi. Belli bir süre maalesef ben o yıllara fetret dönemi diyorum. O fetret yıllarında maalesef ki Kıbrıs'ta boş kaldı. Kıbrıs'taki Türk kardeşlerimiz de boş kaldı. Oraya da Türkiye'den, Anadolu'dan el uzanmadı. Belli bir zaman sonra uzanmaya başladı. Şimdi Rodos, İstanköy ve diğer adalarda yaşayan soydaşlarımız. Elbet ama elbet bir gün komple buluşacağız inşallah. Ulusal kanallar bunun haberini yapmasın. Ben Bilal Feyzi olaraktan sizler için inci boncu tüm haberleri, tüm detayları araştırıyor. Bizi ilgilendiren haberleri bulup buluşturup burada anlatmaya ve aktarmaya Bilal Feyzi lisanında devam edeceğim inşallah. Parantezi kapattım. Habere devam ediyorum. Şimdi habere şöyle baktığımızda, fotoğrafları şöyle incelediğimizde kardeşlerimiz, Türk soydaşlarımız, çocukları büyük bir mutlulukla Türkiye'nin Atina Büyükelçisi'ni karşılıyorlar. Sevinçliler çünkü böyle çok sık ziyaretler yapılmıyor. Duvarda bir pankart asılı. Pankarta şöyle baktığımızda ne görüyoruz orada? Rodos Müslümanları Derneği. Rodos Müslümanları, Rodos Türkleri olmayacak mıydı? Evet, öyle olacaktı ama amma ve lakin Yunan, Yunan zulmü, Yunan eziyeti maalesef buralarda yaşayan kardeşlerimizi, Yunanistan'ın sözde benim dediği coğrafyada yaşayan kardeşlerimizi büyük bir baskı ve eziyet altında bırakıyor ve onlar özgürce ben Türk'üm diyemiyorlar. Çünkü Yunanistan'da Türk demek suç, yasal olarak suç. Yunan devleti diyor ki sizler Türk değilsiniz, sizler Müslümanlaşmış Yunanlılarsınız. Bak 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 bak. Haspamın dediğine bak. Ölünün körü Yunan. Türk oğlu Türk. Oradaki kardeşlerimiz. Belki de Kürt oğlu Kürt. Belki de Arap oğlu Arap. Belki de Laz oğlu Laz. Belki de Çerkez oğlu Çerkez. Belki de Boşnak oğlu Boşnak. Her neyse tüm ama tüm bizim kader coğrafyamız var. Bu kader coğrafyamızda yaşayan, bizi seven herkes bizim kardeşimizdir. Ve dahi müminler kardeştir emriyle bizler kardeşiz. Oradaki Rodos Müslümanları onu inşallah ama inşallah en yakın zamanda Rodos Türkler olaraktan tekrardan göreceğiz Allah'ın izniyle. Ve buralarda yaşayan kardeşlerimizden Türk Büyükelçisi'nden isteği çok önemli. Bize Türkçe eğitim verdirecek noktada desteklerinizi esirgemeyin. Dilimizi unutmak istemiyoruz. Dilini bir insan unutursa benliğini unutur, geçmişini unutur, ne olduğunu unutur, kim olduğunu unutur. Sadece öyle yaşayan, aa ben dünyadayım, ben varım, ben bir insanım. Bizler geçmişimizde varız. Şimdi bu geçmişimizden aldığımız birikimle yaşıyoruz ve bunu geleceğimize aktarmak zorundayız. Türkiye nasıl ki dünyanın dört bir tarafında tüm diyarlarda elinin uzandığı her yere yardım elini uzatıyorsak, buradaki kardeşlerimize asla asla sırtımızı dönmüyoruz ve dahi dönmedik de güzel, mutlu, umutlu, o mübarek günler gelecektir inşallah. Bugün, yarın, bir yıl, beş yıl, on yıl, elli yıl sonra biz görürüz görmeyiz. Ama ve lakin elbet ama elbet gelecektir inşallah. Bakın sevgili dostlar, ecdadımız Osmanlı altı yüz seneden fazla, ondan önce Selçuklular üç yüz seneden fazla ve dahi bin yıldan fazladır. Bu topraklarda varız. Türküyle, Kürdüyle, Arabıyla, Lazıyla, Çerkeziyle tüm ama tüm bütün gönül coğrafyamızla bir aradayız. İster Türk olsun olmasın, ister Kürt olsun olmasın, ister Müslüman olsun olmasın fark etmez. Biz hepimiz biriz. Biz hepimiz aynı yolda yürüyenleriz. Onun için bölünmeyeceğiz, parçalanmayacağız. Türkiye'miz için, al bayrağımız için, geleceğin dünyasında geleceğin büyük Türkiye'sini inşa etmek için bir ve beraber çalışmaya, ilerlemeye devam. Durmadık, durmuyoruz, durmayacağız. Doğru bildiğimiz yolda koşar adım ilerlemeye devam. Yolumuz ilahi kelimetullah, hedef Kızıl Elma. Bu bağlamda Allah kahraman Türk ordumuzu her daim muzaffer eylesin. Allah Türkiye'mizi her daim yüceltsin. Yeni konu ve gündemlerle tekrar görüşünceye kadar inşallah. Allah'ın en güzel rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.